Duayı dinleyen çok ama anlayan yok. Anlar mısınız bilmem ama dünya İsra kapısında doğayı güçlendirmek üzere büyük kötülükleri önlemeye çabalayanlar kayıt yaptılar. Orta kapı dediler. Ortanın ortasıydı kapı. Ama o ortanın ortasındaki kapıda tohum yoktu. Ortanın ortasındaki kapı şavkıyla kelamı dilledi ama eskiydi. Hep hep eskiydi de eskiden öte eskiyi kodlamalıydı ki hakkın kalemi olsun. Eser planetin ilmi ama eseri dinleyen kelam, kelamı dinleyen mutlu, huzurlu Kur'an, Kur'an'ı dinleyense hırsı aşıp yolu bulan. Eğer planet kendini hak edecekse yol olmalıdır an sahasında kelam olana, yol olmalıdır Kur'an olana, yol olmalıdır torbasında tohum olup Kur'an'ı kelamla dinleyene ve doğanın gücünü hak etmelidir. Yaradan yarattı. Ah canlarım ah, bu mu? Bu mudur olan? Yaradan yaratılan da aslında. Yaradan yaratılandı. Yaratan yaratılan hep dildi. Diriliği dilleyen ilimdi, kelamdı. Hırsı aşıp yolu bulduğunda tohumdu. Tohumu kodlayan da şarkısı, kelamı, yarını Kur'an'ıydı. Özün sözü şu canlar. Mest olduk sistem, nizam, düzen, kültü olarak burada. Çünkü burada hepimiz kili, kumu aşıp yol açtık. Kendi ruhumuza Kur'an olduk. Muhammi kapıları kodlardan çıkarmayan bu çalışma hakkın kaydını yaptı. Sıla özlemi arzın gücündeydi. O güç kök kayıtlarla mukaddimenin ilmine dönüştü ve arzın gücü bütünün kürzi kaydını yaptı. Değerliler, dönem sonu derler ya hani. Bütün kapılar açılacak, her şey yetkin ve hakim olacak. Dönem sonu, hastalık, iyilik bütünün ilmi olacak ve koruma altına alınan her kim varsa korunma imkanı bulacak ve herkesi koruyacak. İşte canlar, dert dünya, derdi hakim kılıp kelamı kodlayıp yolu bulan ilim, ilmin kaydını yapan silahı kelamla kodlayan ve senin adın nedir diye sormayan insan olarak dillenendir. Peki insan çok mu önemli?
Kesin olarak çok ama çok önemli. Niye önemli? Çünkü insan yarını kodlayıp yaratabilen tek canlıdır. Yarını kodlayıp yaratabilen tek canlı insan. Ama insanı anlayan var mı? Herkes kendini insan sayar. İyi ki, iyi ki buradayım. İyi ki Hora kapılarının türevleri kodladığı o yoğunluğu kayıtladım. Ve iyi ki hakkın sırrı olan ilme vardım. Ben bugün dünyayım ve ben bugün şavkımla mutlakım. Bugün dünyanın sıkıntısı Hilal-i Halik'te kelamı kodlayan, toprağı tohumlayan mutlak olan. Senden daha güçlü kim var? Sen kimsin ki senden güçlüsü olsun? Sen hepimizin ilmisin. İş bu canlar. Şikayet etmiyoruz. Dünya müsih kayıp. Biz bu kaydın Kur'an'ıyız. Ama doğanın gücüyüz de aynı zamanda. Sizin eliniz bizim ilmimiz. Biz can kaydını yapıp geldik planete. Ve burada mutlak kurulları kodlayıp sistem olarak çay olduk yarına. Bizim elimiz hepimizin ilmidir ve bizim dilimiz ilahi külttür. Biz bütünün kürzi kaydıyız ve bütüne hizmetçiyiz burada. O sonsuz sır olan ilim hepimizin ilmi. Bana dünyanın sıkıntısı ne diye sorduklarında ilahi kürzi kapıyı bulmuş olanların kelama kalem olmalarıdır diyemem mi dedim. Çünkü buydu gerçek olan. Dirilik artacak, yol açılacak ama biz bu yolu mutlaka hepimiz Kur'an olarak kodlayacağız. Kaçıp gider yarınlara ilahi güç, kaçıp gider yolu kodlayana şavk. Ama daha önemli olan insan ilme kayıtlanır ve kendinden kendine kaçar. Biz ona şafak söktüğünde öz köklere göz olup çözümle kelamı deriz. O kelamı çözümlediğinde dini kapılardan aşar, yolu açar. İşini bilir, yolunu bulur, turkuaz kaydını yapar, sura üfürür. İşte canlarım, bütün kapıların açık olduğu bu güç kaydında mukaddes kitap olan ilim hepimizin diriliğinde kodlanmış halde meknuzdur. Sabırla dünyayı izliyoruz hep. Hep izliyoruz dünyayı. Dünya planeti özel kök kaydımızı yaptı. Biz bu planete geçip geldik çoklukla. Ana kapıda herkesle de olduk. Herkesi koruduk. Tohum olduk planete. Ama bedensiz geldik. Bedenimizi bilen var mı? Var. Anamız bilir. Ama o bizi bilir de biz onu bildik mi? Bildik de geldik ona. Hep ziyaret ettik onu.
Özün sözü şudur canlarım. O bizim çayımızı içmedi. Biz ona çay ikram etmedik. Ona ses kattık biz sadece. Işık kapısını açtık, ışık kattık. İşte o işçiliğimiz olan beta ışımasıydı ona kattığımız. Hep kattık, kattık, kattık. Doğada güç kaydı yaptık ona. Çok önemli bir çalışmaydı o. Her hafta 2 kez saat 11.20'den 11.20'den 12'ye kadar ve biz ona indiğimiz zaman o şiddetli titremeye kodlandı ve frekans kaydı yaptık ona. O frekans kaydında bizi görme imkanı buldu ve biz onunla hep bir tek olup kayıtlar yaptık. Çok mu, çok mu önemli? Çok çok önemli.